Yatıya mı kalacağım? Lan kalk! Kalk, başka yerde var. Kalk. Git şuraya.
Efendim çık git. Çok çirkin, sıçarım ağzına.
Kalk git şuraya.
Bağırma lan, bağırma bana. Öldürürüm seni. Öldürürüm seni.
Siktir git lan yanımdan. Siktir git yanımdan. Siktir git yanımdan. Yanımda yatma. Ben yanımda yatıyorsun. Ben de öyle düşünüyordum zaten. İyi, iyi. Şimdi kalkacaksın. Ben buradan yatak alacağım.
Ya sesin çıkmasın diyorum sana, sesin çıkmasın.
Kes. Sesi çıkacak şimdi aşağıya.
Çingene.
Tipe bak ya. Tipe bak.
Lan tükürdüğüm tipe bak ifrit.
Ay lanet insan. Ay şerefsiz insan.
İfrit.
Ay şeytan. Şeytan. Şeytanın başı. Şeytanın sağ kolu.
Bir boka yaramıyor, yaramadığı gibi de her şeyi ayağına istiyor. Kalk yatağa yapmış. Sen kimsin lan?
Şeytanın sağ kolu.
Sen kimsin?
Şimdi eşek gibi kalkacaksın, yatağını yapacaksın. Şimdi eşek gibi. Ey mi yaban, bey mi yaban? Hadi bakalım.
Allah'ın belası, Allah'ın belası nalet.
Hadi bakalım. Eşekler gibi kalkacaksın.
Tükürdüğüm nalet. Nalet, kolumu oynatamıyorum nalet. Paçavra.
Sesine.
Paçavra.
Sesine.
Var ya, Allah kimseye senin gibi evlat vermesin. Hiç kimseye vermesin senin gibi evlat. İpine falan koyayım.
Ne ipine bağladın sen beni ya?
Sen?
Ne ipine bağladın? Bana mı güvendin?
Bağırma lan şerefsiz, bağırma. Orospu diyeceğim şimdi, bağırma.
Ya gözüm görmesin.
Defol.
Yine
Defol. Bağırıyorum şapşal.
Sarılacak mı acaba?
Kolumu oynatamıyorum gerizekalı. Defol git. Dokunma.
Aşkım benim. Ama.